Ya Orkun, geçen senin videonu izledim. Bayağı böyle herkes yorumlarda giydirmiş. İşte GS düşmanı mısın? BMW ile ne alıp veremediğim var.
Bir kere benim BMW ile hiçbir derdim yok. Olamaz zaten. Bu şey gibi. Fare dağa küsmüş, dağın haberi yok gibi olur. BMW motosiklet dünyasına yön vermiş birkaç markadan bir tanesi. Neden ben GS sevmiyorum? BMW değil. Çünkü ben S1000 XR'ı garajında olan bir adamım biliyorsun yani. Benim bir tane Triple Black S1000 XR'ım var garajımda. Ben nasıl BMW'den nefret edip paramla gidip S1000 XR satın alabilirim? Şimdi insanlar ne ararlar abi motosiklette? Güven ararlar. GS müthiş güvenli bir motor. Konfor ararlar. GS müthiş konforlu bir motor. Teknoloji ararlar. GS müthiş teknolojik bir motor. İşçilik kalitesi ararlar. İşçilik kalitesinde en tepede olan motorlardan bir tanesi. Bunu izleyen biri diyecek ki abi sen de yani hepsinde harika diyorsun. Niye sevmiyorsun? Yüreğimi hoplatmasını ararım. Ruhumu uçurmasını, enerjimi yükseltmesini, wow be! Bunu ararım. Heyecan vermesini ararım, anladın mı? İşte GS'de bu yok. GS bence çok konforlu, çok güvenli, çok kaliteli ve çok sıkıcı bir makine. Bana şevk, aşk, tutku hissettirmiyor. Bir kadın gibi düşün. Kadının sana hissettirmesi, yani kadını biz şöyle mi seçiyoruz? En iyi yemek yapan, en iyi evi temizleyen, iş hayatında en başarılı, en iyi annelik yapan. E tamam. Demek ki bu kadın. Böyle seçenler de vardır. GS'çiler var zaten. <laughs>